İmandan, Kur'an'dan ayırmıyor. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet, sizin en hayırlınız kimdi? Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi yüz onda beyan ediyordu. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'amurûne bil ma'rufi ve tenhavne anil munkeri ve tu'minûne billah. Siz ümmetlerin en hayırlısısınız. İyiliği emreder, kötülükten nehyeder ve Allah'a da iman edersiniz. Allah'a da iman edersiniz. Allah'a imanla beraber her asırda, her dönemde Allah'ın emirlerini Allah'ın kullarına tebliğ eden, emreden, Allah'ın yasaklarından Allah'ın kullarını men eden, nehyeden hayırlı insanlar işte ümmetin en hayırlısıdır. Bunun izahını yaptı. Hadis-i şerifte de ne diyordu? Hayrukum karni thummellezine yelunahum thummellezine yelunahum. Sizin en hayırlınız benim içinde bulunduğum nesildir. Sahabe neslidir. Ondan sonra gelenler ikinci sırada, ondan sonraki gelenler de yine üçüncü sırada. Tabi'in ve tebe'in, tebe-i tabi'in ne yapılmış oluyor? Hayırlı bir nesil, hayırlı bir kavim, ümmetin hayırlısı olarak ne yapılmış oluyor? Efendimizin de şehadetiyle hayırlı olduklarına şahitlik yapıyor. Müslümanlar da ne diyor? Müslümanlar bizden önce iman ile bizi geçmiş olanları da bizleri de bağışla ya Rabbi diye dua ediyor. Biz Selefi salihine hürmetle bakıyor, hürmetle, rahmetle, saygıyla anıyoruz. Allah-u Zülcelal'in varsa taksiratları onları affetmesini istiyoruz. Onlara verdikleri güzelliklerden bizlere de ihsan etmesini Rabbimizden istiyoruz. Evet, bu hususta yine sahabenin ümmetin en hayırlısı olmasını beyan etme hususunda İbn-i Ebu Şeybe'nin Musannef isimli kitabında, hadis kitabında bakın nasıl bir rivayet geliyor. Kubaysa İbni Cabir diyor ki, Hatabana Ömer bibabil Cabiye. Cabiye kapısı denilen yerde Hazreti Ömer bize bir hutbe irad etti. Hitapta bulundu. Fekale dedi ki, İnna Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâme fînâ kemâ kâmi fîkum. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam benim şu anda sizin içinizde ayağa kalktığım gibi, durduğum gibi bizim içimizde ayağa kalktı ve durdu.
Thumma kâle, sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, eyyühen-nâs, ey insanlar, ittekullâhe fî ashabi, ashabım hakkında Allah'tan korkun. Sahabelerim hakkında Allah'tan korkun. Ne demek? Onların hakkında ileri geri konuşmaktan, onları kötülemekten, onların aleyhine olmaktan, onları sevmemezlik yapmaktan Allah'tan korkun. İttekullaha fi ashabi. Thummellezine yelûnehum. Sonra da onlardan sonra gelenler hakkında Allah'tan korkun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görme şerefine erememiş. Sahabe olamamış. Ama sahabenin terbiyesinde yetişmiş. Tebe-i tabi'in diyoruz. Sadece tabi'in. Kime tabi olmuş? Allah'ın Resulü'nün sahabesine tabi olmuş. Onlar hakkında da ileri geri konuşmaktan Allah'tan korkun ey insanlar. Sen kimin hakkında konuştuğuna bir bak. Şu kulaklarım öyle terbiyesiz insanlar duydu ki anlatamam ben size. Şu gözlerim öyle terbiyesiz insanların yazısını gördü ki anlatamam ben size. Günümüzde de o tür terbiyesiz insanlar hala mevcut. Utanmadan sahabenin ağzını kötü kötü sözlerle anabilecek. Tabiinin büyüklerinin isimlerini kötü kötü anabilecek. Taharetten habersiz insanları gördük biz. Sözde İslam adına konuşuyorlar. Dini tahrip ediyorlar, haberleri yok. Ama bilin ki yarın mahşer günü onların kınadıkları, kötüledikleri, alay ettikleri o insanlar iki yakalarından tutacaklar. Ya Rabbi bunun hasmı bu dünyada değil ama şu mahşer günü hasmı benim diyecek. Allah onların huzurunda, insanların huzurunda o türlerini rezil rüsva edecek. Bilmem o zaman kim kurtarır onları. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sanki bir takım terbiyesiz, edepsiz, kendini bilmezlerin sahabe düşmanlığı yapacaklarını bildiği gibi sahabeden sonraki gelecek tabiinin de düşmanlığını yapacakların geleceğini biliyor ki ikaz ediyor, uyarıyor. Ümmeti aynı hatalara düşmesin diyor. Devam ediyor. ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Sonra da ondan sonraki gelenler hakkında Allah'tan korkun diyor. Onun ayarını bozmuşlar gene. Sonra devam ediyor. ثُمَّ اتَّقُوا الْكِذْبَ. Sonra yalandan korkun. Yalandan korkun. Yalan söylemekten korkun. Ve şehadâti zûr, yalan yere şahitlik yapmaktan da korkun.
Allah Allah. Tabiinin en büyüklerinden, tabiinin en büyüklerinden Hasan-ı Basri Hazretleri. Büyük zat, büyük alim, büyük veli, büyük ermiş. Diyor ki kendi zamanındaki insanlara, siz sahabe-i kiramı görseydiniz bunlar deli derdiniz. Deli derdiniz. Onlar da sizi görseydi bunlar Müslüman değil derdi. Siz onları görseydiniz, onların İslami yaşantılarını, tavırlarını, dünyaya bakışlarını, dünyevi hayatlarını, Allah ve Resulü aşkıyla yanışlarını görseydiniz bunlar deli derdiniz. Mecnun. Onlar da sizi görseydi bunlar Müslüman değil derlerdi. Ya sahabe öyle. Her şeylerini Allah için feda etmiş. Her şeylerini. Radıyallahu teala anhum ecmaîn. Allah hepsinden razı olsun. Onların yolundan, aşkından, muhabbetinden Rabbim bizlere de aşk, muhabbet versin, yollarından ayırmasın inşallah. Biz sahabe-i kiramın hepsini severiz. Hiçbirini, hiçbirini bir diğerlerinden ayırmayız. Aralarında fazilet farkı olabilir. Allah kimin kimden daha üstün olduğunu en iyi bilendir. Ama genel itibarıyla biz hepsine muhabbet duyarız, saygı duyarız, sevgi duyarız. Ve sahabenin en eftali Ebu Bekir Sıddık'tır radıyallahu teala anh. Ömer-ül Faruk'tur radıyallahu teala anh. Osman-ı Zinnureyn'dir radıyallahu teala anhu. Bir de Ali-ül Murtada kerramallahu veçhe. Bunlar Hulefai Raşidin dediğimiz dört büyük halife başımızın tacıdır. Büyüklerimiz bize onların sevgi ve muhabbetlerini aşıladı. Büyüklerimiz onları rahmetle anmamızı, onlara radıyallahu teala anhu dememizi öğretti. Allah demiş onlardan. Radıyallahu anhum ve radu anh zâlike limen haşye rabbeh. Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razı oldu. İşte şu Allah'ın onlardan razı olması, onların da Hazreti Allah'tan razı olması Allah'tan korkan kimse içindir. Ya. Evet. Sonra sizin en hayırlınız devam ediyor. Hadisler devam ediyor. Buhari'de geçen bir hadis-i şerif, Ümmet-i Muhammed'in içerisinde bir hayırlı gruptan bahsediyor. Benim hayırlı, ben herkesten hayırlıyım demek yetmiyor. İcraatın göstermesi gerekiyor. Allah-u Zülcelal'in sana hayırlı demesi gerekiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sana hayırlı demesi gerekiyor. Şu arka tarafın lambasını yakın.
İmam-ı Buhari'nin rivayet ettiği Hazreti Osman radıyallahu teala anhu'dan ne ilginçtir? Hazreti Osman rivayet ediyor bu hadisi. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Hazreti Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir buyuruyor. Sizin en hayırlınız kim imiş? Hazreti Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Hazreti Osman Efendimiz hafız-ı Kur'an'dır. Şehadet şerbetini içerken de Hazreti Kur'an'ın başındaydı. Mübarek vücudundan akan kan okumuş olduğu Mushaf-ı Şerif'in üzerine dökülmüş. O Mushaf-ı Şerif'te kanıyla beraber bugün Topkapı Müzesi'nde emanet. Kur'an başında vefat. Çok güzel şiirler yazarmış. Çok da şiir bilirmiş. Güzel şiirler de okurmuş. Ama Kur'an inmeye başladıktan sonra şiir okumadım diyor. Okumadım. Kur'an okudum sadece diyor. Sadece Kur'an. Görüyor musunuz? Kur'an okudu, Kur'an okurken de gitti. Temutune kema teişun ve tuhşerune kema temutun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de öylece haşrolunacaksınız. Kur'an'la yaşadı, Kur'an'la öldü. Şehadet şerbeti içti. Ve inşallah Kur'an'la da haşrolunacak. İşte o mübarek sahabe hadis-i şerifte ne yapıyor Efendimizin hadis-i şerifinde? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreten. Kur'an nasıl öğrenilir? Kur'an'ın öğrenmesi bir, lafız itibarıyla öğrenilir. Elif, B, T, F diye başlanır. Bu şekilde Kur'an'ın lafzını yüzüne bakarak okumayı öğrenen bu hadis-i şerifin içine girer. Hayırlılar içerisine girer. Lafzını öğreniyor. E Kur'an'ı öğrendi, lafzını okuyor. Bu sefer tecvidli öğrenmesi gerekiyor. O onun içerisine girer. Birisi elif B öğretiyor, öğreten sınıfına girdi. Birisi Kur'an'ın lafzından, Mushaf-ı Şerif'ten okumayı öğretiyor, o onun içine girdi. Birisi tecvid öğretiyor, öbürü de öğreniyor, ikisi de onun içine girdi. Hepsi içine giriyor, hayırlılar sınıfında bunlar.
Sonra bir başkası geliyor, makam öğreniyor. Kur'an'ı makamla okuma. O da onun içine giriyor. Sonra bir başkası geliyor, kıraat-ı seb'a dediğimiz yedi çeşit Kur'an okumayı öğreniyor. O da onun içine giriyor. Evet, mecbur değiliz ama bir kısım insanlar bu işin sevdalısı, Kur'an sevdalısı, kabiliyette var, öğreniyor. Hepsi bunun içine giriyor. İşte öğrenen de öğreten de sizin en hayırlınız. Çünkü Allah'ın kelamı öğreniliyor. Allah'ın kelamı öğretiliyor. Onun için bütün kardeşlerimden, kadın erkek fark etmez, yaşı başı ne olursa olsun, Allah rızası için Hazreti Kur'an'ı öğrenelim. Öğrenelim. Genç, yaşlı kim olursa olsun. Öğrenmeye çalışalım. Üç tane, beş tane, on tane, yirmi tane, otuz tane, kırk tane şarkı biliyor gencimiz. Kur'an bilmiyor. Namaz surelerini bilmiyor. Nasıl bir namaz kılacak bu insan? Çocuklarına ne öğretecek bu insan? Ahirette ne diyecek bu Mevlasına? Çok önemli. İki, Kur'an'ı amelle öğretmek gerekiyor. Kur'an'ı öğrenmek sadece lafzını öğrenmek değil. O Kur'an nasıl yaşanır? O nasıl yaşanıra varmadan evvel o Kur'an nasıl anlanmalıdır? Nasıl anlaşılmalıdır? Bunu da bilmek gerekiyor. İşte ikinci bir sınıf ulema zümresi çıkıyor. Kur'an nasıl anlaşılmalı? Bugün önüne çıkan tefsirci oldu. Müslümanları sapıttırıyorlar. Tefsir adına Müslümanları sapıttırıyorlar. Kur'an adına Müslümanları sapıttırıyorlar. Ehl-i sünnet ulemasının ne sahabenin, ne hayırlı dediğimiz sahabenin, ne hayırlı dediğimiz tabiinin, ne hayırlı dediğimiz tebe-i tabiinin, ne de onların peşinde gidenlerin anladıkları gibi anlamıyorlar. Bana göre bu böyledir diyor. Kur'an'ı yanlış anlamışlar diyor. Hadi oradan sahtekar. Televizyonlarda kanallar açıyorlar. Birileri bunlara imkan sunuyor. İslam'a karşı ters bakan kanallar boy boy bu adamları çıkarıyor. Benim zavallı, saf Müslümanlarım da bunları dinliyor. Bunları hoca zannediyor, bunların fetvalarıyla amel ediyor. Ondan sonra da karşımıza dikiliyorlar. Hayızlı kadına Kur'an okutuyorlar. Hayızlı kadına namaz kıldırtacak dereceye geldiler. Orucu tutturuyorlar, yakında namaza da başlatacaklar.
Hayızlı kadına tavafı yaptırtıyorlar. Hiçbir şey olmaz diyorlar. Hac vaktini inkar edip istediğin zaman hacca gidebilirsin diyorlar. Arafatmış, marafatmış falanı fişmanı geç. Şeytan taşlamaymış, falanımış, fişmanmış geç. Bu sapık zümreler Müslümanları ehli sünneti bozmaya çalışıyor. Adam cuma kılmıyor, hocalık taslıyor. Cuma'ya gitmiyor. Niye gitmiyorsun dediği zaman, peygamberin zamanındaki kılınan cuma gibi kılınan bir yer gösterin de ben de kılayım diyor. Hadi oradan sahtekar. Müslümanlar cuma kılmayı bilmiyor mu? Allah yüzündeki meymeneti aldı. Sureti aldı, hala uyanmıyor. Niye ben bu hallere düştüm? Kur'an'ı öğrenmek, ehli sünnet vel cemaat alimlerinin, tabiinin, tebe-i tabiinin sahabeden öğrendiği şekliyle anlamakla olur. Kur'an'ı onların anlayışına ters, onların anlayışına muhalif anlarsanız ehli dalaletten olursunuz. Sapık fırkalardan olursunuz. Ümmetin yetmiş üç fırkaya ayrılacak diyor. yetmiş ikisi ehli nar olacak. Cehennem ehli olacak. Bir tanesi ehli necat olacak. Kurtuluş ehli olacak. Sıfhum lena ya Resulallah. Onların vasıflarını bize vasfet ya Resulallah dediklerinde hum ma ene aleyhi ve ashabi. Onlar benim ve ashabımın üzerinde bulunduğu itikat ve amel üzere olanlardır. Ben ve ashabım hangi hal, hangi amel üzere ise o hal üzere olanlardır. Ehli necat. Biz onların anladığı gibi anlamazsak sapıtırız. O Kur'an onlara indi. O Kur'an Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın etrafında oluşan iman halakasına indi. Onlar onun ilk muhataplarıydı. Kur'an'ı anlayan ilk defa onlardı. Eğer bugün birisi çıkıyor onlar anlayamadı diyorsa ahmağın ta kendisidir. Kur'an'ın lafzını da bize onlar nakletti, öğretti. Kur'an nasıl okunur? Fatiha suresi kaç ayettir? Bakara suresinde hangi ayetler vardır? Kur'an'da kaç tane sure vardır? Fatiha ile başlar, Nas'la biter. Bunu onlar öğretti bize. Manasını da onlar bize öğretti. Lafzını nasıl öğrettilerse manasını da onlar bize öğretti. Eğer biz onların öğrettiklerinden dışında bir şeyler Onların öğrettiklerine muhalif bir şeyler anlamaya çalışıyorsak bilin ki yanlış yoldayız. Hiç unutmam. Allah rahmet eylesin. Bugün yarın cuma diye biraz uzattım. Hakkınızı helal edin. Son sözüm olacak. Muhammed Emin Hoca, Allah rahmet eylesin, vefat etti yakında. Büyük alimdi. seksen altıda medresemizi ziyarete gelmiş. Rotterdam'daki medresemizi ziyarete gelmiş. O zaman ben yoktum, talebeydim. Ama o gün ziyaret ettiğinde ben yoktum. Kendisini tanırım ama o gün ziyaretinde yoktum. Talebe arkadaşlarıma sordum. Dedim ki, Muhammed Emin Hoca gelmiş, size ne anlattı? Hani bir bileyim, bir şeyler anlattıysa hayırlı bir şey, onlardan ben de istifade edeyim diye sordum. İçlerinden birisi dedi ki, bakın talebe arkadaşlar, Kur'an'ı, Arapçayı iyi öğrenin. Büyüklerimiz bunu nasıl anladı ise öyle anlayın. Şeytan hoca da olsanız yanınıza gelir dikilir. Dikkatini çekiyorum. Hoca da olsanız, bakın dikkat edin, hoca olmayanın var yanında üç tane, beş tane, on tanesini dikilir. Hocanın yanına bir tane dikilirse hoca olmayanın yanında on tane, yirmi tane dikilir. Ve gelir der ki, şu ayetten şöyle şöyle anlaşılmaz mı? Şu hadiste şöyle şöyle anlasan olmaz mı? Der, sizi sapıttırır, dikkat edin dedi diyor. Aynen böyle. Şimdi bugünkülerin yanına geliyorlar. O kendini bir şey zannedenlerin yanına, sahabeye hor gözle bakan, tabiine hor gözle bakan, tebe-i tabiine hor gözle bakan, ehli sünnet ulemasını hakir ve hor olarak gören insanların yanına geliyorlar. Diyorlar ki şeytanlar, şu ayeti şöyle anlasan olmaz mı? Nasıl da güzel anladın lan? Senden başka kimse anlayamadı bunu. Ayağını kaydırıyor. Arkasından gelenleri de kaydırıyor. Onun için ayağımızı kaydıracak işlerden sakınalım. O büyüklerimizi rahmet ile anıyoruz, sevgiyle anıyoruz. Allah o ihdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime hidayet eyle. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna bizleri hidayet eyle. Hemen başka bir ayet. Minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şühedâi ve's-sâlihîn. Kim onlar? Nebilerden, peygamberlerden, sıddıklardan, Ebu Bekir Sıddık gibi sıddıklardan. Ve şühedâi şehitlerden, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi radıyallahu teala anhum hazretlerinden, şehitlerden, hepsi şehit. Üçü de şehit.
Ya ve salihin ve salihlerden hoş onlar. Allah bizi onlardan ayırmasın. Hata ve kusurlarımızı bağışlasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.